BloombergHT.com tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Avrupa'da doğal gaz ve elektriğe fiyat artışı olarak yansıyan enerji krizi derinleşmek üzere. Konuya yakın kaynaklara göre Çin Başbakan Yardımcısı kamu enerji şirketlerine ne pahasına olursa olsun tedarik sağlamaları talimatını verdi. Böylece küresel enerji kıtlığını en şiddetli hisseden Avrupa, enerji tedariğinde agresif bir Çin baskısıyla da karşı karşıya kalacak. Amerika'da borç limitine ulaşılması durumunda kamu hizmetlerinin kapanması riskinden şimdilik kaçınıldı ancak daha detaylı bütçe yasalarında derin görüş ayrılıkları sürüyor. ABD Başkanı Joe Biden Perşembe günü kapanmayı 9 hafta önleyecek kararnameyi imzaladı. Böylece Cuma günü gerçekleşebilecek bir kapanma 3 Aralık'a kadar ertelenmiş oldu. Öte yandan 550 milyar dolarlık altyapı harcama paketinin oylanması demokratlar arasındaki görüş ayrılıkları sebebiyle ertelendi. Yatırımcılar yılın son çeyreğine düşük risk iştahıyla giriyor. Asya Pasifik hisseleri ve Amerikan vadelerinde kayıp sürüyor. S&P 500'ün Mart 2020'den bu yana en sert aylık kaybı yaşadığı Eylül ayının ardından vadeliler ekside açılışa işaret ediyor. Altın fiyatları Amerika'da beklenenden yüksek gelen işsizlik maaşı başvurularının Fed'in varlık alım azaltım takvimini etkileyebileceğine dair beklentilerle yükseldi. Gram altında bu yükselişi takip ederek 500 TL'nin üzerini gördü. Kripto para birimi Bitcoin 43 bin dolar civarından işlem görüyor. Bugün yurt içinde İSO Markit İmalat PMI verisiyle İTO'nun İstanbul enflasyonu verileri takip edilecek. Yurt dışında ise ABD ISM İmalat Endeksi ve Michigan Üniversitesi Tüketici Güven Endeksi izlenecek.